Shinto kelimesi birçok insan için tanıdık olmayabilir ama bu geleneğin dışa vurumları, Japonya ile ilgili medyaya bir şekilde maruz kalmış olan hiç kimsenin gözünden kaçmamıştır. Tori kapıları, tapınaklar, rahipler, ritüeller. Bunlar Japonya ile ilgili herhangi bir medyada çok sık rastlanan görüntülerdir. Shinto kelimesi kelime anlamıyla tanrıların yolu demektir. Shin, tanrı ya da ilah anlamına gelirken To, yol anlamındadır ve aslında Taoizm'deki Chindao kelimesiyle aynıdır. Bugün bu terim, Japonya'daki Budizm'den ayrı belirli dini inanç ve uygulamaları tanımlamak için kullanılmaktadır. Ancak bu ayrım, tarihin önceki dönemlerinde yaşayan insanlar için yabancı bir kavram olurdu ve bu, Shinto'nun temel ilkelerini konuşmayı zorlaştıran ilk ve ana sorunu ortaya çıkarır. Shinto'nun ayrı ve bağımsız bir din olarak kabul edilmesi aslında oldukça yeni bir fikir olup, büyük ölçüde on dokuzuncu yüzyıla ve Meiji döneminin reformlarına kadar uzanır. Öncesinde Shinto ve Budizm arasındaki bağlantı, bugünkü gibi ayrılamaz bir şekilde hayal edilenden çok daha yakındı. Shinto'da merkezi bir fikir, kami olarak bilinen ve genellikle tanrılar ya da ruhlar olarak çevrilen bir şeydir. Bu terimler tam anlamını yakalayamasa da, diğer çok tanrılı ya da pagan geleneklerdeki tanrı anlayışlarına benzerlikler taşır. Bazı kami, doğal fenomenler ya da yerlerle ilişkilendirilmiştir ve genellikle insan gibi görülüp tehlikeli ruhlar olarak kabul edilmişlerdir. Örneğin, eğer dikkatli olunmazsa ekinlerinizi yok edebilirlerdi. Bu nedenle rahipler, belirli yerlerde kamiyi memnun etmek için ritüeller gerçekleştirdikleri ve tapınaklar inşa ettikleri bir tür takas sistemi geliştirdiler. Kamilerle ilgili birçok mit, Kojiki ve Nihon Shoki adlı iki ana kaynaktan gelmektedir. Her ikisi de sekizinci yüzyılda yeni iktidardaki Yamato Hanedanı tarafından derlenmiştir ve Dingei kültü olarak bilinen bir şeyle ilişkilidir. Bu metinlerde tarih boyunca önemini koruyan birçok kami tanıtılmış ya da en azından resmi bir mitolojiye yerleştirilmiştir. Bunlar arasında en önemlisi ve en ünlüsü muhtemelen güneş tanrıçası olarak görülen Amaterasu'dur. Amaterasu, imparatorun doğrudan torunu ve dolayısıyla Japonya'nın meşru hükümdarı olarak kabul edilmesi nedeniyle özellikle önemlidir. Tarih boyunca çeşitli mitlerle sürekli olarak karşımıza çıkar. Bunlar arasında en ünlüsü, kardeşiyle arasındaki rekabet sonucunda öfkeyle bir mağaraya saklanması ve dünyayı karanlığa boğmasıdır.
Diğer tanrılar, yani diğer kami, bu durumdan çok endişelenirler ve onu tekrar mağaradan çıkarmak için bir plan yaparlar. Bir tanrı mağara dışında dans ederken diğer kami gülmeye ve genel olarak bir parti havası yaratmaya başlarlar. Bu, Amaterasu'nun ilgisini çeker ve mağaranın dışına bakar. Diğer tanrılar mağaranın önüne bir ayna koymuştur ve Amaterasu kendi yansımasıyla karşılaşınca şok olur ve mağaradan tamamen çıkar. Bunun üzerine diğer kami mağara girişini kapatarak onun dışarıda kalmasını sağlarlar ve böylece güneş yeniden doğar, dünya tekrar aydınlanır. Bu mitler ve ritüellerin çoğu, özellikle imparatorun güneş tanrıçası ile olan bağlantısını pekiştirmek amacıyla inşa edilmiştir. Bu nedenle Amaterasu'ya adanmış olan Ise Tapınağı gibi büyük tapınaklar geliştirilmiştir. Rahipler burada sürekli çalışanlar olarak birçok farklı ritüel gerçekleştirirler ve bunların çoğu imparatorun güneş tanrıçası ile bağlantısını ve dolayısıyla otoritesini yeniden sağlamlaştırma amacı taşır. Bu tapınaklar günümüzde de varlığını sürdürmekte olup, Japonlar tarafından özel günlerde sıkça ziyaret edilmektedir. Tapınaklar, kami için insanlara benzer şekilde evler gibi işlev görürler ve rahipler, bu kaminin memnun ve mutlu olmasını sağlamak için çeşitli ritüeller gerçekleştirirler. Kaminin belirli sorunlar ya da engellerle başa çıkmanıza yardımcı olabileceğine inanıldığı için birçok ziyaretçi sınavda iyi sonuçlar almak ya da iş görüşmesine hazırlık gibi amaçlarla tapınağa dua eder. Elbette daha günlük olmayan şeyler için de dua eden birçok insan vardır. Tapınaklar ayrıca yılbaşı kutlamaları ve diğer festivaller gibi özel günlerde sıkça ziyaret edilir. Bir tapınağı ziyaret ederken büyük torii kapısından geçilir. Bu kapının ya sol tarafından ya da sağ tarafından girilir, asla ortasından değil. Ortası kamiye ayrılmıştır ve saygı gereği kaçınılır. Daha sonra tapınağa yaklaşmadan önce kendinizi temizlemeniz gerekir. Bu, belirli temizlenme istasyonlarında ve özel kepçelerle belirli bir sırayla gerçekleştirilir. Tapınağa ve Kami'nin evine yaklaşırken genellikle bir hediye bırakılır. Bu genellikle para olur. Ardından bir zil çalarak Tanrı'yı çağırır, iki kez eğilir ve iki kez alkışlar ve ardından dua tamamlandıktan sonra tekrar eğilirsiniz ve tapınaktan ayrılırsınız.
Günlük ritüeller ve tapınaklardaki sunular dışında tüm toplumun katıldığı daha büyük ritüeller de vardır ve bunlar genellikle alaylar veya Kojiki ve Nihon Shoki'deki mitlerin canlandırılmasını içerir. Bu ritüellerde kami, tapınaklardaki evlerinden alınarak taşınabilir bir ev olan Mikoshi'ye aktarılır ve bu Mikoshi, belirli sahneleri veya bu mitolojik oyunun bölümlerini gerçekleştirmek için taşınır. Mikoshi, Kami'nin güçlerinin bu taşınabilir evde bulunduğuna inanıldığı için oldukça ilginçtir. Orta Çağ'da Budist rahipler hükümete karşı isyan ettiklerinde Mikoshi'leri taşımış ve Kyoto'nun dışında bir savaş aracı olarak kullanmışlardır. Şehrin içindekiler bu durumdan oldukça korkmuşlardır. Diğer ritüeller ve törenler arasında mitlerin dramatik yeniden canlandırmalarını içeren ve Kagura olarak adlandırılan şarkı ve dans da bulunur. Shinto'nun tarihini anlatmanın yaygın bir yolu, Shinto'nun Budizm ve Konfüçyüsçülüğün etkilerinden önceki en saf haliyle olduğu eski bir saf dönem olarak tasvir edilir. Ancak Japonya tarihçisi Kuroda Toshio, modern zamanlardan önce Shinto'nun bağımsız bir din olarak var olmadığını ve bunun yerine Japon Budizminin bir bileşeni ya da uzantısı olarak görülmesi gerektiğini savunur. Gerçekten de tarih boyunca Budizm, Shinto'yu etkilemiş ve Budist rahipler Kami kültlerini Japon Budizminin bir parçası olarak kabul etmişlerdir. Tapınak kompleksleri geliştirilmiş ve bu kompleksler hem Budist tapınakları hem de manastırları hem de Kami'ye adanmış tapınakları içermiştir. Budist rahipler sutraları yani Buda'nın sözlerini Kami'ye okuyarak onların nirvana'ya ulaşmalarına yardımcı olmuşlardır. Bu nedenle Shinto dediğimiz şey Japon Budizminin benzersiz bir yönü olarak kabul edilebilir. Tarihsel olarak Budizm ve Shinto'nun ayırt edilemezliği her zaman sorunsuz olmamıştır. Bazı durumlarda Budist rahipler ile Kami tapınaklarının rahipleri arasında çatışmalar olmuştur. on beşinci yüzyılın sonlarından on altıncı yüzyılın başlarına kadar bazı bölgelerde Kami, daha önce Budist rehberliğe ihtiyaç duyan alt varlıklar olarak görülürken, şimdi bazıları Kami'yi tüm varoluşun nihai kaynağı olarak görmeye başlamıştır. Bu Kami'nin artan önemi, Yoshida Kanetomo'nun kurduğu ve Shinto olarak adlandırılan bir uygulamada daha da gelişmiştir. Bu uygulama, Budist uygulamalardan entelektüel olarak ayrılmıştır ve bu dönemde ilk kez Shinto kelimesi kullanılmıştır.
Shinto'nun Budizm'den kavramsal olarak ayrılması süreci zamanla gelişmiş ve evrilmiş, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Meiji devrimi ile Shinto resmi olarak Budizm'den ayrılmıştır. Diğer dönemlerde olduğu gibi Shinto bu dönemde de imparatorluk ideolojisi haline gelmiş ve hükümdarlığı meşrulaştırmak için kullanılmıştır. Bu dönemde Budist etkilerden önceki saf, orijinal Shinto fikri bir tür milliyetçi mit olarak geliştirilmiştir. Bugün gördüğümüz Shinto, uzun bir tarihsel gelişim ve değişim sürecinin sonucudur. Bazı yönleri antik zamanlara kadar uzansa da, büyük bir kısmı modern zamanlara aittir. Bu hala yaşayan bir gelenektir ve Shinto tapınakları ve ritüelleri, Japonya'daki birçok insanın günlük hayatında önemli bir rol oynamaktadır. Budizm ve Shinto arasındaki çizgiler her zaman bulanık ve belirsiz olmuştur ve bugünkü durum da bunu yansıtır. Japonya'daki birçok insan kendini Budist olarak görse de hala Shinto tapınaklarını ziyaret ederler. Belki de daha fazla insan kendini ateist olarak tanımlar ve yine de bu tapınaklarla güçlü bir bağa sahiptirler.